Herkese günaydınlar efendim. 10 numara bir salı günden herkese merhaba. Çok güzel iki tane granyoz var. 10 numara karaça istavrit var. Ya bir sardalya gelmiş. Böyle bir sardalya bilmiyorum da tarih yazar ya. Şuraya baksana abi. Bu ne ya? Kalemden büyük. Bu nasıl bir sardalya ya? Kalemden büyük. Hemen geçelim buradan. Tekirler, Norveç somonlar, çilek var bunlar. Orijinal deniz levrekleri var. Şöyle göstereyim. Deniz levreklerinin bir boy küçükleri var. Porsiyonluk. Orijinal bunlar da. Orijinal deniz çipraları var. Çipralar, levrekler. Devam ediyor. Çok güzel olta uskumrular var. Bakın bunlar tek tek oltayla tutulmuş balıklar. Yeşil istavritlerimiz var. Sargoz var. Deniz çipralı porsiyonları var. Çok güzel turna balıkları var. Jumbo karidesler var. Altında ne var? Altı da jumbo. Mavi kuyruk jumbo karides. Hemen böyle gelelim. Tezgahımıza bakalım. Evet, tezgahımıza dizilmiş tabii. Bir tane zargan var büyük. Dil balığı, mırmır. Kalamarlar var. Allah, burada bir jumbo var. Kafayı yedirttir adam. Böyle bir jumbo şekli yok. Bu ne ya? Abi sen ne yapıyorsun ya? Benim avcum büyüktür, bilen bilir. Ya bayağı büyüktür. Ya benim avcuma falan sığmıyor zaten. Kalamarlar çok güzel. Barbuna bak. Allah Allah. Barbun mu bu, levrek mi ya? Ya bu nasıl barbun ya? Allah Allah. Mercanlar güzel. Uskumrular, pisli balıkları, iri diller var. İri dil sevenlere iri diller geldi. 10 numara. Turnalar, levrekler, istavritler. Güzel hamsi de geldi. Her şey var. Herkese. Abi ne diyorsun ya şu jumbolar için Talip abi?
Bu jumbolar için tanesi 150 gram diyorum.
Allah, bu nasıl barbun abi ya? Levrek mi çipra mı bu ya? Nasıl bir barbundur? Herkesi bekliyoruz abi. Herkese hayırlı işler.
Salı pazarına bekliyoruz herkesi dostlar.
Salı pazarına bekliyoruz. Oyan balıkla Mahir Balığa. Dostlarımızı bekliyoruz.